Yeni videodan herkese selamlar gençler. Bugün yükseltmeye devam ettiğimiz karakterler arasında yer alan Iris'i yükseltiyoruz. Gerçekten Iris de biliyorsunuz son zamanlarda metada en çok kullanılan karakterlerden birisi. Ama dengeleme değişikliklerinde Iris nasıl bir hal aldı gerçekten hiç girmedim yani. Bunu da hem bu videoda görmüş olacağız hem de 19 level maksimum levelde Iris'i test edip hasarına, sağlığına, hızına canlı canlı şahitlik etmiş olacağız. Hemen şöyle yükseltmeler kısmından karakterimizi 18'den 19'a atalım gençler. Haydi o zaman hayırlı uğurlu olsun Iris'imize. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Iris'in Usta Iris rozetini de aldık. Iris'e son zamanda bir buff geldi. Biliyorsunuz eskiden içgüdüsüyle yavaşlatıyor ve 1-1 böyle zehir vuruyordu. Şimdi 2-2 zehir vuruyor. Yani daha fazla zehir hasarı veriyor. Gerçekten bu da Iris'i bambaşka bir raddeye taşıyor. Bu şekilde bir dizilim yapmışım. Feromon esansını Iris'te kullanmayı kesinlikle tercih etmiyorum. Çünkü vurkaç oynayıp uzaktan saldırma stiliyle oynadığım için yani şişme kası olsa bandaj yerine takardım ama Feromon esans kesinlikle benim gözümde 12 olsa bile Iris'te çok iş yapacağını ben zannetmiyorum. O yüzden de takmıyorum. Evet. Iris'imizde bir diğer 19 level attığımız karakter oldu. Hangi karakteri 19'a atalım onu da yorumlar kısmında istediğiniz kadar yazıp spamlamak serbest biliyorsunuz. Yazıp benimle paylaşabilirsiniz. Ben şimdi ilk maça geçiyorum. Bakayım. Tam mod varmış. Güzel. Tam modda ilk maçımız başlarken arkadaşlar siz de daha fazla video için güzel bir like atın. Kanalımıza abone olun ve zil bildirimlerini açın. O zaman siz bunları yaparken ben de ilk maça geçeyim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet, ilk maçımız gerçekten çok hızlı başladı. Şunu ben alabilirsem harika olacak. İyi, bizde kaldı. Acaba Iris hala zehir bugu devam ediyor mu Iris'te? Zehrimizle öldürdüğümüz zaman bize sayılmıyordu, ateşe sayılıyordu. İnşallah onu düzeltmişlerdi çünkü bana en az 1000 kill zarar verdi o. İçerisi bayağı karıştı bu arada. Arkada Suzy kovalıyor değil mi bunu? Efso bunda çünkü. Evet, sağlık neredeyse hiç gitmiyor arkadaşlar. Adama çarpı 2 çarpı 2 vuruyoruz zehir sayesinde.
Tamam, şöyle zehire ölmesini bekleyeceğim. Bakayım hala ateşe mi sayılıyor, bana mı sayılacak? Bunu da görmüş olacağız. Hadi artık ama. Çarşı pazar bayağı karıştı arkadaşlar. Yani kendimizi paso savaşın içinde buluyoruz. Aa, zehir tamam. Çok güzel. Zehri düzeltmişler. Zehirden önce de bana sayılıyor artık. Harika oldu. Yalnız fark ettiniz mi bilmiyorum, hiç sağlığımız gitmedi. Şimdi sağlık basacağım yerde sağlık kalmasın diye. Şimdi bir tane Bruce var, bir tane de Suzy var. Bize sıkıntı teşkil edecek karakter. Onlar da burada zaten. Şöyle Bursa değil de Suzy'ye çalışacağım. O sağlığı alacaksın da ne kadar yaşayacaksın onu da merak ediyorum. Orada bir Iris daha var. Iris de bize yardım edenler arasında. Güzel. Yavaş yavaş geberiyor. Iglo'dan birisi de yalnız bize fırlatıyor mızrak. Büyük ihtimal Betsy. Harika, o da yok oldu gitti. Bruce da oradan yardım elini uzattı bize. Harika. Yani o öldü ölecek neredeyse. Son sağlığı zaten. Hop. Kardeş selamünaleyküm. Çok çetin ceviz bir savaş oluyor şu an. Bir yandan Bruce'u da vuruyorum, çaktırmayın. Evet. Bruce zaten büyük ihtimal bizi tanıyor.
Gerçekten güzel maçtı arkadaşlar. Özellikle son alana doğru o Suzu'yu orada çıldırttık ya. Bak iki tane Iris Suzu'ya vuruyoruz. O buzul tarafındaki suda adam orada zaten iki sağlığını yedi. Allah'tan yanında bir tane, son anda bir tane bot geldi de onun sağlığıyla ayakta durabilmeyi başardı. Iglo'nun içinde bir tane Betsy artı bir tane de Bruce vardı. Betsy kesinlikle Iris'in tarafını tutup bize saldırıyordu. Bruce da onu öldürmedi. Sonra içeri girince Bruce da direkt Suzu'ya vurdu. Ondan sonra Iris'le ikimiz içeri girdik ama Iris'i öldürmeyi başardı ve 1 vs 1 attık burada. Adamı öldürdük sonra Bruce da çıkmamızı bekliyordu. Kalp attı ama biz videoda olduğumuz için ona vurduk. Ve o da son ana doğru karşılık vermeye çalışsa da şu an lobide, hastanede zehirden arınmayı bekliyor. Ve inşallah durumu da iyiye gider diyoruz. İlk maçımız bu şekildeydi. 19 level'in gerçekten vermiş olduğu efsanevi bir hasar var. Yani ne kadar daha bunu şişme kalsa desteklemesek de ilerleyen zamanlarda şişme kalsa beraber bunu da görmüş olacağız. Daha fazla uzatmak istemiyorum, biliyorum çok konuşuyorum. Biraz da özetini geçmek istedim. İkinci maçımıza geçelim bakalım. İkinci maçta bu efsanevi karakterimiz nasıl iş yapacak? Bunu görmek üzere ikinci maçta görüşürüz. Evet, ikinci maçımız başlıyor arkadaşlar. Şöyle Efso'nun yanına gideceğim de Efso bize şöyle bir efsanevi pompalı verse gerçekten tadından yenmez. Iris'te biliyorsunuz uzak dövüş oynadığım için yani pompalı menzil de bayağı artıyor. Uzaktan uzaktan 3-4 kere vurmam adamları yetiyor ama abi şu yeni metada ya karakterlerin gücü 70-80 ise 20-30'a çekmişler. Gerçekten yani şu bir hafta bir buçuk haftaki önceki Iris'i bir görseniz arkadaşlar 3 kere vuruyorsun ya adamın direkt 2 sağlığı gidiyor. O derece güçlüydü. Birçok karakter o derece güçlüydü ama yani bakın, Dük'ün, Nix'in her şey yani neredeyse bütün karakterlerin Suzy hariç güçleri düşürülmüş diyebilirim. Cooldown'ları da artmış gibi sanki. Şunu da ben alayım. Bir yandan da Efso'yu vuracağım. Korumaların hepsini kill olarak kaptırdık ama adamların hepsini de biz öldürmüş olduk. Bomba çıktı ne yazık ki. Sıkıntı yok. Şu Muz adlı Iris bize geçen yardım eden değil miydi ya? Geçenki maçta.
Çık lan tek yer. Vurabilseydik yiyecekti. Yapma işte onu, yapma. İyi geberdi o. O değilmiş. Bizimki 15 seviye falandı. Bir tane Nix var şu sol tarafta, ismi çıkıyor paso. Evet, onunla vs atacağız. Büyük ihtimal feromonu kası yüksek bir arkadaş gibi duruyor. Ya da şu 13 seviye 2000 kupa kasan bir tane vardı, o mu acaba? Yok, değilmiş. Tamam, bununla fightlayacağız. Belli oldu. Feromonu falan da yüksek değil. Bunun beni yenme şansı %0. Konum olarak çok kötü kaldı çünkü şu an. Feromon için gelecektir. Arkada sağlık var. Sağlıklara güveniyor. İki sağlığı da var şu an belli. Güzel. Oradan da bir yakaladık ufaktan. Şimdi atılacak.
Evet. Yani ateşten ikimiz de çıktık. Çünkü sürekli paso birbirimize vuraraktan vampir sayesinde sağlıklarımızı yeniliyoruz. En son ikimiz de çıktık. Ben onun üzerine bomba atmaktansa zaten ateşten artı zehirden çarpı 2 hasar yiyor. Ben de direkt gideceği yeri olan alanı bir tane bomba attım. Saliseyle kaçtı ama ondan sonra bir tane pompalıyla kafasına vurup lobiye yollamamız güzel bir şekilde ikinci maçı da noktalamış oldu arkadaşlar. İki maçta gerçekten efsaneydi. Yani efsane üzerine efsaneviydi. Şimdi son maçımıza geçelim Iris'le. Bakalım yine güzel bir ziyafet yani kill şöleni çekebilecek miyiz? Üçüncü ve son maçta görüşürüz. Evet, çok hızlı başladı abi son savaşımız. Bakalım bu savaşta neler yapabileceğiz. Hızlı hızlı öldürelim milleti. Hadi öl artık ama. Çok zorluyorsun şansını. Allah, hiçbir şey alamadık. Ay senin ben Allah belanı versin senin ya. Vallahi billahi ya. Lan oğlum bir durun lan. Öldüren biziz, alamayan da biziz. Baka deli oldum yemin ediyorum var ya. Gel lan buraya. Lan nereye kaçıyorsun, gelsene. Geber. Köpek ya. Herkesi biz öldürek adam şeyleri çalsın. Sağlıkları çalsın, silahları çalsın. Bu arada efsane bir tüfek çıkmış ama Suzi'nin elinde. Suzi'de de canavara dönüşüyor. Bu da aradan çıktı. Suzi çok yakında hissediyorum. Of, adam dizmiş abi. Arkamdan biri geliyor. O yüzden kapattım arkamı. Suzi de yukarıda gördük. Hadi öl artık kardeş. Yalnız var tam Suzi'nin istediği bir yalan. Şimdilik şuna vurmayacağım. Suzi'ye vurmam lazım. Davut var. <laughs> Oğlum sana değil de şu Paolo'ya vuracağım. Of, onu değil, harika. Öleceğim mi artık? Tamam, polis çağırmaya gerek kalmadı. Ona vurursan karşına beni bulursun. Lan oğlum çık önümden. Sehrimiz öldü adam ya. Hay senin ben ya. Hay senin ben ya. Gerçekten mi ya? Yani şu adam... Ya neyse, bir şey demiyorum. Bu arada o çıkan iki takipçimize de selam olsun. Evet, baya baya nerf gelmiş. Bu saatten sonra o zaman ne yapacağız abi? Bandaj yerine kesinlikle molotof bombası takılabilir. Ya da bakıyorum özellikle self servisi ben direkt tercih ederim. Çünkü o adamı orada bir self servis taksaydık her türlü içinden geçerdik. Yani genel olarak gerçekten çok güzel bir savaş oldu. Üçüncü maçı da alıyorduk. Bizim takipçilere vurduğu için o adamı direkt saf dışı bırakmak istedim. Yoksa belki bizim takipçilerin elindeki son silahları da alsam, bilmiyorum altın silahlarım var mıydı tam hatırlamıyorum savaş atraksiyonundan da daha sağlam hasarlar çıkartabilirdim. Ama her türlü Suzy'ye en az %50 güç hasar nerf'ü gelmesi lazım.
Yani 15 seviye Suzu'nuz olsun. Kas artı feromon artı bir de vampir dişi takın, ölümsüzsünüz arkadaşlar. Yani adamı görmediniz mi? Sadece kas, bandaj, vampir dişi bir de feromon esansı takmış. Yani çalı koşusu falan da takmamış. Su ayakkabısı falan da takmamış. Yani kesinlikle ben bunu da bildireceğim. Suzu'ya kesinlikle nerf gelmesi lazım. Velhasıl kelam güzel bir 3 maçın ardından Iris'in de 19 seviyede maksimum levelde neler yapabileceğini hep beraber görmüş olduk arkadaşlar. Bu videomuzu da burada bitirelim. Güzel bir like atın, kanalımıza abone olup zil bildirimlerini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Yukarı koyacağım i butonundaki videoları da izleyebilirsiniz. Kutucuklardaki videoları da izleyebilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.